Herkese selamlar arkadaşlar. dört Şubat Salı günü başlayacak BİM Aktüel kataloğunda Antebella Antep fıstığı ezmesi iki yüz gram iki yüz doksan dokuz lira. Vivani kadayıflı Antep fıstıklı sütlü çikolata yüz elli gram yüz seksen dokuz lira. Miskos vanilya aromalı gofret sekiz yüz gram altmış dokuz lira. Ülker çilek aromalı marshmallowlu çokomel yüz seksen gram kırk beş lira. Tindi Kendi meyve aromalı şeker yedi yüz gram elli dokuz lira. Bebeto karışık meyve aromalı yumuşak şeker altmış beş lira. Eker yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık yüz kırk dokuz lira. Kaanlar tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogramlık olan iki yüz otuz dokuz lira. Aknaz yarım yağlı toz peyniri bir buçuk kilogramlık iki yüz elli dokuz lira. Aknaz lor peyniri bir kilogramlık kırk dokuz nokta elli lira. Otat marka tereyağı bir kilogram üç yüz on dokuz lira. Altın Kılıç çilekli kefir bir litre kırk dokuz nokta elli lira. Otat içilebilir yoğurt iki yüz elli milim sade veya çilekli on dokuz yetmiş beş. Dost tam yağlı süt bir litrelik yirmi dokuz nokta elli lira. Sek marka yaban mersinli kuark yüz kırk gram yirmi altı lira. Fist marka tırtıklı patates bir kilogram yetmiş dokuz nokta elli lira. Şen piliç, piliç kalçalı but bir kilogram elli dört nokta doksan lira. Keskinoğlu Mexico Shots tavuk parçaları beş yüz gram seksen beş lira. Süper Fresh patates kroket dört yüz elli gram kırk beş lira. Alicia marka sufle yüz seksen gram altmış dört nokta elli lira. Süper Fresh marka mantı bir kilogramlık yüz dokuz lira. Efsane marka Osmancık pirinç beş kilogram iki yüz yirmi sekiz nokta elli lira. Sultan marka et dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen dokuz lira. Namet marka soslu dana döner üç yüz gram yüz on beş lira. Aytaç marka tavuk tantuni dürüm yüz altmış beş gramlık otuz dokuz lira. Erpiliç marka piliç parmak köfte beş yüz gram altmış yedi nokta elli lira. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi kişisel bakım ürünleri var sırada. Ivory marka ıslak havlu üçlü paket halinde yirmi beş lira. Queen marka desenli peçete yirmili pakette on altı nokta elli lira. Molfix marka bebek bezi ultra fırsat paketiyle üç yüz on dokuz lira. Lips marka dudak kremi kırk beş lira. Enci marka el kremi elli milimlik otuz dokuz nokta elli lira. G Cosmec kağıt yüz bakım maskesi yirmi dört nokta elli lira. Natura Love marka törpü seti yirmi beş lira. Dream Air marka mum yüz gram yetmiş dört nokta elli lira. Enci marka kadın erkek parfüm yüz milimlik yüz yirmi beş lira. Roxana marka tasarım şişe parfüm gül ve lale çeşitleri var seksen beş lira. Natura Love marka makyaj fırçası seti yüz altmış beş lira.
Makyaj süngeri seti yetmiş beş lira. Pudra fondöten puf süngeri seti elli dokuz lira. Jelli göz bandı çeşitleri seksen beş lira. Golden Rose eyeliner siyah veya kahverengi çeşitleriyle yüz dokuz lira. Golden Rose dudak dolgunlaştırıcı lip gloss yüz dokuz lira. Golden Rose marka göz kalemi beyaz veya kahverengi seçeneğiyle kırk dokuz lira. Dagi marka Bato üçlü kadın iç çamaşırı yüz elli dokuz lira. Dagi marka erkek atlet beyaz renk yüz yirmi beş lira. Dagi marka erkek boxer lacivert ve siyah renk seçenekleriyle yüz on dokuz lira. Dagi marka Elestan ip askılı ayarlı kadın atlet beyaz siyah renk seçeneğiyle yüz yirmi beş lira. Antonio kalın termal külotlu çorap iki yüz yirmi beş lira. Casilli soket kont detaylı peluş çorap farklı renk seçenekleriyle doksan dokuz lira. Casilli soket peluş çorap yüz on dokuz lira. Antonio slip kadın iç çamaşırı elli dokuz lira. Ezgim simli kadın soket çorap farklı renk seçenekleriyle birlikte yirmi beş lira. Bolero çocuk soket çorap çeşitleri on iki buçuk lira. Gloss marka pamuklu desenli kadın soket çorap kırk dokuz buçuk lira. E Q marka dekoratif ahşap fotoğraf çerçevesi iki yüz kırk dokuz lira. Naturalove makyaj aynası altı adet ledli dokuz yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, kanalıma destek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.